Sevgili Haymananlar, şimdi size Mansur Yavaş takdim ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım. Geliyor, geliyor. Ankara'nın başkanı Mansur Yavaş geliyor. İçinizden biri, sizlerden biri, sizin ağabeyiniz, sizin kardeşiniz Mansur Yavaş geliyor. Buyurun Sayın Başkanım.
Başkanım, böyle bu tarafta dursanız da ben göreyim.
Sevgili Haymananlar, sevgili hemşehrilerimiz, şimdi açılış konuşmalarını yapmak üzere ilçe başkanı Sayın Fazlı Çınar'ı mikrofona davet ediyorum.
Sayın milletvekillerim, Sayın İl Başkanım, Sayın Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı adayım, Mansur Başkanım, bugünkü büro açılışımıza Haymana halkı hoş geldiniz. Sizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sayın Başkanım, Haymana Ankara'nın en eski ilçelerinden olup tarihte en büyük yerini Cumhuriyet'in temellerinin atıldığı yer Haymana'dır. Haymana düşmana dur diyen yerdir. Haymana Çaldağ'da, Mangaldağ'da, Üladağ'da düşmanı bozguna uğratmıştır. Haklı müdafaa yoktur, sahte müdafaa vardır. Bütün satış vatandır. Atatürk bu sözleri Haymana'da söylemiştir. Haymana tarihte en cesur insanlardan yerini almıştır. Ama iktidarlardan hiçbir zaman Haymana faydalanmamıştır. Haymana her zaman üvey evlat muamelesi görmüştür. Haymana geri bırakılmıştır. Bu hükümet Haymana'yı tamamen içini boşaltmıştır. Bütün devlet kurumlarını kapatmıştır. Sayın Melih Gökçek gelip Haymana'yla her dönem dalga geçmektedir. Sizin yolunuzu yapıp %80 oy isteyip sizin yolunuzu yapıp deyip her zaman oylar almış ama bizle dalga geçmiştir. Bu cevabı Sayın Melih'e vereceğiz. Artık Melih'e, AKP'ye dur diyelim. Haymana'da Mansur Yavaş ve Celal Çetin'e desteklerinizi bekliyorum. Sizi saygıyla sevgiyle selamlıyorum.
Başkanımıza değerli konuşmalar için teşekkür ediyoruz. Şimdi mikrofonumuzu Haymana Belediye Başkan adayımız Sayın Celal Çetin'e veriyorum.
Sayın Vekilim, Sayın Belediye Başkan adayım, Sayın İl Başkanım, Sayın İlçe Başkanım, değerli hemşerilerim, değerli Haymanalılar, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilçe binasının açılışı için hepiniz hoş geldiniz. Bugün tarihi bir gündür. Bu günü unutmayalım, bu tarihe imza atacağız. Bunları gerek AK Parti, gerek Demokrat Partisi inşallah Haymana'da sandığa gömeceğiz. Bunda kimsenin şüphesi olmasın. Yaptıklarımız yapacağımızın tadilatıdır. Bundan sonra Mansur Bey'le, bölge milletvekillerimizle, teşkilatımızla Haymana için yeni bir proje, yeni bir imza, yeni bir teşkilat kuracağız. İnşallah 30 Mart seçim günü olduğu zaman sandık başkanına gittiği zaman sandık başına bunları sandığa gömeceğiz. Bunda kimsenin şüphesi olmasın. Mustafa Kemal Atatürk eski ismi Sındıran olan Yunan'ı Sındıran'da sildik. Eski ismi Sındıran'dır. Bu sefer bunları sildireceğiz. Boynumun borcu olsun. Burada hepinize söz veriyorum. Hepinize teşekkür ederim. Sevgi ve saygılarımı sunarım.
Sevgili Haymanalılar, sevgili hemşehrilerimiz, başkanımızın konuşmaları için teşekkür ediyoruz. Şimdi karşınızda Haymana'nın yetiştirdiği yiğit evladı, Ankara'nın yiğit evladı Sayın Levent Gök, milletvekilimiz, Ankara Milletvekilimiz Sayın Levent Gök takdim ediyorum. Buyurun, buyurun.
Sevgili Haymanalılar, değerli kardeşlerim, değerli Ankaralılar, değerli hemşehrilerim, ben de hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Sevgili hemşehrilerim, görüyorum ki heyecanlı bir şekilde hepiniz buradasınız. Sizler herhalde 30 Mart'ı iple çekiyorsunuz ve Celal Çetin'i de Haymana Belediye Başkanı yapmak istiyorsunuz.
Celal Çetin Yenice'de çok önemli hizmetler yaptı. Yenice'yi yeniden yarattı. Partimiz onu Haymana Belediye Başkanlığı'nda adaylık olarak bir görev verdi ve Haymana'yı yönetme görevini Celal Çetin'e verdi. Şimdi Celal kardeşimizle beraber biz de sizlerle gurur duyuyoruz. Celal kardeşimizle beraber bugün sizler de Ankara'yı yönetme görevi verilen Mansur Yavaş'ı bağrınıza bastınız. Teşekkür ederiz sizlere. Değerli dostlar, bugün Haymana Meydanı'ndan çıkan bu gür sesiniz Ankara'dan duyulacak, tüm Türkiye'den duyulacak. Sizler bu ülkenin kuruluşuna tanıklık etmiş bir Haymana'nın öz evlatlarısınız. Cumhuriyete karşı yabancı güçlerin verdikleri mücadelede düşman Haymana'da durduruldu. Cumhuriyet bu sıralardan, bu bölgeden kuruldu. Şimdi Cumhuriyete saldıranlara karşı, ülkemizi soyanlara karşı hep birlikte güçlü bir ses çıkartacağız. Sizler evlerinizde ayakkabı kutularında para biriktirmediniz. Sizler evlerinizde Mustafa Kemal'in fotoğrafını biriktirdiniz. Hep birlikte, hep birlikte yolsuzluklara karşı çıkacağız. Ülkemizi yeni baştan imar edeceğiz. Haymana'yı yeni baştan imar edeceğiz. Mansur Başkan'la Ankara'yı yeniden imar edeceğiz. Şimdi sizleri fazla bekletmeyelim. Ben bundan sonra da çok daha fazla sizlerle beraber olacağım. Beraber çalışacağız. Ama zamanı iyi kullanmak gerekiyor. Şimdi hep birlikte kaldırın bayraklarınızı. Kaldırın yumruklarınızı. Şimdi Ankara'yı yönetecek olan Mansur Yavaş'a güçlü bir destek verelim. Onu güçlü bir şekilde bağrımıza basalım.
Bu değerli konuşmaları için bölge milletvekilimiz Sayın Levent Gök'e teşekkür ediyoruz.
100 yıl, Ankara'ya 100 yılın fırsatı. Ankara'nın başkanı, hepimizin başkanı Sayın Mansur Yavaş takdim ediyorum. Buyurun başkanım.
Sayın vekillerim, çok değerli hemşehrilerim, suyu sıcak, havası sert, insanı mert Haymana'nın değerli hemşehrilerim. Biliyorsunuz Haymana Ertuğrul Gazi'nin annesidir. Gündüz Alp da kardeşidir ve mezarı Beypazarı'ndadır. Dolayısıyla Haymana ile Beypazarı'nın böyle bir kardeşliği de vardır. Yine Sayın Vekilimin söylediği gibi Haymana Çaldağı'nda Gazi Mustafa Kemal Atatürk bütün vatan sarsın vatandır diyerek Kurtuluş Harbi'nin başlangıcını yapmıştır. Ancak Cumhuriyet'in ilk yıllarından beri Haymana devamlı kan kaybetmiş, nüfusunu azaltmıştır. Dolayısıyla işsizlik ve göçle karşı karşıyadır. Değerli hemşehrilerim, evet arkadaşlar, o provokasyonu yapmayın. Evet sevgili hemşehrilerim, Ankara'nın kirli siyasetini görüyorsunuz. 20 yıldır Ankara'yı bunlar idare etti. Ancak 31 Mart'ı heyecanla bekliyorum. 31 Mart'tan sonra olanları göreceksiniz. Allah'ın izniyle kul hakkı yenmişse, yetimin hakkı yenmişse, kuruşu kuruşuna hesap sormak boynumuzun borcudur. Ankara'nın hakkını, Ankara'nın parasını nereye çarçur ettilerse bunun hesabını sormak boynumuzun borcudur. 20 yıldır sizleri yalanlarla kandırıyorlar. 20 yıldır. Çift yol yapacağız. Allah'ın izniyle bu başlayan yolu biz yapacağız. Bu başlayan yolu en kısa zamanda biz bitireceğiz. Cenab-ı Allah size nasip edecek.
Biliyorsunuz Haymana Termal Turizm Merkezi. İnşallah termal turizmde en kuvvetli olduğu nokta orasıdır. Bugün Ankara'nın çeşitli yerlerinde, Kızılcahamam'da, Beypazarı'nda, Güdül'de, Ayaş'ta, Ankara'nın her yerinde termal turizm vardır. Ancak bizim için termal turizm daha farklı. Termal turizm sadece Ankara'dan gelenlerin değil, Türkiye içerisinden gelenlerin değil, bizim projemize göre yurt dışında 50 yaşını geçen sigortalıların bütün termal tedavi merkezi masrafını sigorta şirketleri karşılıyor. 15 bin euro, yani 45 bin lira ödüyorlar 15 günlük küre. Biz bunu Allah'ın izniyle Ankara'ya, Ankara'nın her tarafına, Haymana'ya, her tarafa getirmek suretiyle bundan sonra burada 15 günlük kürün 7500 liraya, yani 22.500 liraya buraya turistlerin tedavi için gelmelerini sağlayacağız. Yine buraya gelenler yarım saat kür aldıktan sonra Haymana'nın ve Ankara'nın çeşitli ilçelerine gelecekler. Değerli hemşehrilerim, bizler kendimizi değil, kentimizi, etrafımızı zengin eden insanlar değil, esnafı zengin eden insanlarız. Beypazarı'nda yaptığımız çalışmalarla, turizm atağıyla, Beypazarı bugün Turgut Özal Üniversitesi'nin yaptığı araştırmada Ankara'da Çankaya'dan sonra en fazla gelir elde eden ilçesi haline gelmiştir. Allah nasip ederse bundan sonra da Ankara'nın ilçelerine nur yağacak, ışık yağacak. Sizler hemşehrinizin, evladınızın kıymetini bileceksiniz. Kapısını çalacağınız bir kardeşiniz olacak. Sizler evladınıza sahip çıkacaksınız. Evladınız da sizin kulunuz, köleniz, hizmetkarınız olacak inşallah. Seçimden seçime hatırlanan bir Haymana değil. Evlatlarınızı sahip çıktığınız zaman bir de görün bu evladınız sizlere nasıl hizmet ediyor. Cenab-ı Allah inşallah başkanımla birlikte sizlere doya doya hizmet etmeyi nasip eylesin. Ankara bu kirli siyasetten kurtulacak. Ankara'nın en büyük problemi Melih Gökçek'in kendisidir.
En büyük proje de Melih Gökçek'ten kurtulma projesidir. Sayın Başbakan'ı da kurtaracağız. Ankara'yı da Melih Gökçek'ten kurtaracağız Allah'ın izniyle. Temiz, şeffaf, dürüst ve adil bir yönetim olacak. Değerli hemşehrilerim, karalamaları yapanları biliyorsunuz. Ancak bunlara kulaklarınız tıkalı, gözleriniz görmüyor. Ben onları Allah'a havale ediyorum. Ben kendimi siz değerli büyüklerime, kardeşlerime emanet ediyorum. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum. İnşallah 31 Mart'tan itibaren Ankara sevginin, barışın, huzurun ve bereketin sembolü olacak. Allah'a emanet olun. Hepinize saygılar sunuyorum.
Müziği ver. Ali müziği ver Ali.
Alalım makası. Makası verin. Alalım alalım. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Allah hayırlı uğurlu etsin. Allah razı olsun. İnşallah. Hayırlı olsun.
Bir başkanım da bir başkanım. Dur dur. Ben Ceren'in yanına geçeyim. Bir dakika. Lütfen arkadaşlar şöyle açın bakayım.
Biraz açın orayı. Arkadaşlar biraz açın. Biraz açın. Biraz açın. Biraz açın arkadaşlar.
Başkanım hoş geldiniz. Bir saniye. Arkadaşlar lütfen arkayı boşaltın biraz. Basın bir rahat olsun. Lütfen.
Bir sakin olalım. Bir sakin olalım. Sağ olun Mansur Bey'in bağrınıza bastınız. Ben de hepinize teşekkür ediyorum. Bu çalışmalar aynen devam edecek bu şekilde.
Devam.
Bugün Haymana'da gerçekten bir tarih yazdınız. Ben yıllardan beri Haymana'dayım. Pek çok seçiminde bulundum, pek çok seçimini yönettim. Böylesine coşkuyu, eski yıllarda Haymana'nın CHP'nin gösterdiği bu coşkuyu bugünlerde yine görmenin mutluluğu içerisindeyim.
Vur, vur, dinlesin, Melih Gökçek dinlesin. Vur, vur, dinlesin, Melih Gökçek dinlesin.
Değerli hemşehrilerim, şimdi önümüze çok ciddi bir fırsat geldi. Celal Çetin'le Haymana'da, Mansur Yavaş'la Ankara'da başarılı olmak için bugün bu yaptığımız toplantıdan sonra bu seçim bürosunun açılışını da gerçekleştiriyoruz. Bugün burada da toplanan gerek milletvekillerimiz, gerekse belediye başkanı adaylarımızla beraber inanıyoruz ki Haymana'da biz önce Celal Çetin'i, sonra da Mansur Yavaş'ı sandıktan çıkartacağız ve onları Ankara'ya göndereceğiz. Hepinizden 30 Mart'ta sandıklar kapanana, oylar sayılana, oylar tutanaklara geçirilene, Ankara'ya gönderilene kadar sandıklara sahip çıkmanızı bekliyorum. Ben her zaman yanınızda olacağım.
Hesap verecek. Melih Gökçek Yavaş'a hesap verecek. Melih Gökçek Yavaş'a hesap verecek.
Şimdi biz elektriklere karşı da mücadele edeceğiz. Kesintilerine karşı, her şeye karşı mücadele edeceğiz. Sizlerden şunu rica ediyorum. Sizlerden şunu rica ediyorum. Sandıklarınıza sahip çıkınız. Sandıklarınıza sahip çıkınız. Sandıklarınıza sahip çıkınız. Bu seçim süresince herkese eşit mesafede olacaksınız. Herkes bizim insanımız. Herkes bizim Haymanalımız. AKP'lisi de, Demokrat Partisi de, MHP'lisi de, BDP'lisi de bizim insanımız.
Var ol.
Kimseyle kavga etmek yok. Kavgayı ayırmak bizim işimiz, kavga etmek değil. Herkesi birleştireceğiz. İnsan olduğu için bana oy verdi, oy vermedi demeden herkese sahip çıkacağız.
Bravo.
Herkese sahip çıkacağız.
Başkanı, hepimizin başkanı, Ankara'nın başkanı, hepimizin başkanı, Ankara'nın başkanı, hepimizin başkanı, Ankara'nın başkanı,
Hepimizin başkanı.
Haymana'nın başkanı, hepimizin başkanı, Haymana'nın başkanı, hepimizin başkanı, Haymana'nın başkanı, hepimizin başkanı, Haymana'nın başkanı.
Bakın fazla uzatmıyorum.
Melih Gökçek önceki gün bir açıklama yaptı. Dedi ki hangi ilçe bana daha fazla oy verirse onlara hizmet edeceğim dedi. Değerli arkadaşlar.
Aynen öyle oldu.
Biz böyle demiyoruz. Biz böyle demiyoruz. Mansur Başkanımız herkesin başkanı olacaktır. Oy versin vermesin herkesin başkanı olacağız.
Melih Gökçek dinlesin. Vur, vur, dinlesin. Melih Gökçek dinlesin.
Hepimize hayırlı olsun. Yolumuz açık olsun. Vereceğiniz oylarla Celal Çetin'e, Mansur Yavaş'a ışık olun. Onlara rehber olun. Onların yolunu aydınlatın. Onların önünü açın ki
Biz gönlümüzü verdik, gönlümüzü, gönlümüzü verdik.
Melih Gökçek dinlesin.
Vur, vur, dinlesin. Melih Gökçek dinlesin. Vur, vur, dinlesin. Melih Gökçek dinlesin. Vur, vur, dinlesin. Melih Gökçek dinlesin.
Bir dakika arkadaşlar.
Dinliyor, emin olun dinliyor bunları.
Evet.
Dinliyor. Dinliyor ve Allah nasip ederse 31'inden itibaren Ankara tertemiz olacak. Arkadaşlar, herkesin belediye başkanı olacağız.
Evet,
herkesi kucaklayacağız. Sayın Vekilimin söylediği gibi çok oy verenden ve daha çok hizmet yapacağım diyor madem. Ben de diyorum ki o zaman oy vermeyenlerden de vergi almayın. Vergi almayın, oy verenlerden vergi alın. Böyle bir mantık var mıdır? Yani oy verenleri de cezalandırırsınız böyle yaparsanız, oy vermeyenler de. Böyle bir demokraside usul yoktur. Seçildikten sonra Allah nasip ederse hizmet nasıl olurmuş göreceksiniz. Ankara'ya nur yağacak, nur. İnşallah. İnşallah bu nurun mumdan daha ötesi en parlak nurun fitilini de Haymana ateşleyecek inşallah. Allah
Haymana seninle gurur duyuyor. Haymana seninle gurur duyuyor. Haymana seninle gurur duyuyor. Haymana sen...
Bir de Celal Bey teşekkür ederim.
Değerli hemşerilerim, bugün bu sıcak temasla bize gösterdiğiniz için hepinize içten ve yürekten teşekkür ederim. Emirler'e gittim. Emirler kesin kabak. Ona bine yakın bir nüfusları var. Gerçekten 35 kilo, 40 kilometre bir yolları var. Yollarına baktım. Yemin ederim ki orada şu affedersin hayvan bile geçmez. Ben onlara söz verdim ki bu suyunuzu inşallah Mansur Yavaş'la Büyükşehir'i aldığımız zaman eğer almasam Haymana'da yine onlara söz veriyorum ki suyunu çözeceğim.
AK Parti Belediye Başkanı, AK Parti Belediye Başkanı, biz oraya gittik. Gittikten sonra ben söyledim bunu. Vay, Emirler Kesikavak'ın suyu yoktur. Şimdiye kadar uyumuş, şimdi uyandı. İlçe, il başkanlarımız var, ilçe başkanlarımız var. Onlarla hiç ilgilenmiyorlar. Burada namus sözü veriyorum ki Emirlerin suyunu ben kendim musluğunu açarak suyunu bırakacağım. 5 sene, 5 sene yakın Haymana'da Yenice'de belediye başkanlığı yaptım. Yaptığım icraatlar Cumhuriyet tarihinden bu yana hiç kimse, hiçbir belediye başkanı gerek AK Parti, gerek Demokrat Partisi'nin onların icraatları vardır. İnşallah bundan sonra bunları sandığa gömeceğiz. Hepinize teşekkür ederim.
Arkadaşlar, basın mensupları, değerli arkadaşlar,
Gösterdiğiniz ilgiye çok teşekkür ediyorum. İnşallah Allah utandırmasın. Cenab-ı Allah daha da sizlere hizmet etmeyi nasip etsin inşallah.
Evet, hadi evet.
Çok teşekkürler. Allah'a ısmarladık. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Hayırlı işler diliyorum. Allah'a ısmarladık. Hayırlı işler olsun. İnşallah hayırlı günler olsun. Değerli hemşehrilerim, hayırlı işler, hayırlı günler olsun. Allah'a emanet olun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Allah'a emanet olun.